Şimdi bir daha çevir. Gaza bas. Ha git. Gel. Aferin. Bas gaza. Dön dön dön. Aferin. Oğlum ileride git. Tersten de dön. Başın döner oğlum. Bas gaza git.
Bas gaza, bas bas.
Oğlum direksiyonu diğer tarafa çevirsene. Eymen çevirsene direksiyonu. He. Ha tamam aferin git. Bu tarafa da dön. Dön. Aferin. He git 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 git. Git o tarafa da. Gel böyle dön. He bak hızlı döndürünce yavaşlıyor. Diğer tarafa çevir. Bas gaza lan. Bas gaza. Hızlı bas. Gaza bas. Gaza bas gaza.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza yürü. Bas ona, devamlı bas ona.
Bas ona. Dayı sen. Ulan şerefsiz.
Devam bas.
Ha hızlı çevir. Ha gel. Gaza bas.
Bas gaza bas, gaza bas. He.
Ha gel.
Devamlı bas gaza.
Bas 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 bas. Gaza basılı tut oğlum, çevirsene. Ruh gibi sürme. Annen gibi araba kullanıyor ya. Sür lan. Bas gaza oğlum. Gaza bas lan. Bas. Direksiyonu hızlı çevir. Hızlı çevir ileri gitsin. Gaza basarak ama. Lan gaza bas. Heh aferin. Hı, bas kes. Oğlum gelsene. Bas gaza. Gaza tam bas. Heh, bas gaza. Bir daha çevir. Heh. Güzel kullan. Yavaş oğlum yavaş direksiyon çevir. <laughs> Ne ineksin ya. Bas gaza. Heh, git öyle. Öğrendin mi?
Dön bu tarafa oğlum, biraz da bu tarafa dön lan. Sarhoş gibi kullanıyorum. He? Git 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 dön. Yavaş dön, acele etme. Git. Arada çarpman lazım, bu çarpışan araba. Gel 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 gel. Kullan. Bir kere de çarp. Bitti. Gaza bas. Bitti. Hadi in aşağı, yeter.